Merhaba değerli izleyiciler, Seçim iki bin yirmi dört özel programıyla karşınızdayız. Bugün İstanbul'un Sancaktepe ilçesindeyiz. Sancaktepe'de yurttaşlara mikrofon uzatacağız. Bakalım yurttaşlar iki bin yirmi dört yerel yönetim seçimlerinden neler bekliyor? Nasıl değerlendiriyorsunuz bu seçimi?
Vallahi şimdi e, demokrasi, eşitlik ve adalet sadece DEM Partisi'nde vardır. Çünkü biz diğerleri yirmi yıllık süreçleri gördük. Boştur, hepsi karavanadır. Şimdi herkesin geçim derdi ve sıkıntılar içerisinde asgari ücretle kira verirken daha çoluk çocukların e, okula harçlığını bulamıyor, kirayı bulamıyor. Onun için demokrasi varsa, eşitlik varsa DEM Parti'de vardır. Eşitlik ve adalet orada vardır. Şimdi eşitlik diyor. Belediyeciliği e, DEM Parti aldıysa niçin kayyumlar atanıyor? Niçin haksızlıklar yapılıyor? Bundan sonra hepimiz de, DEM Parti ile beraberiz. DEM Parti güçlü bir partidir. Bizim e, geleceğimiz DEM Parti'dir. Çalmak, çırpmak yok, halkla paylaşmak, halk mahalle e, e, toplantılarıyla halkla birleşerek projeler üretmededir. Mesela e, neler yapabiliriz halkla? O halkın desteğiyle projeler üretilerek halkla beraber yürümekteyiz. Halk e, ne derse DEM Parti bunu yapacaktır. Meral Danış Beştaş Karaçoban e, Erzurum bölgesinde e, milletvekilidir. Kendisi çok aktif ve başarılı bir siyasetçidir. Tebrik ediyorum. Onun devamı gelecek. Meral Danış Beştaş'ın yapmadığı engel yoktur. Başaracaktır. Ee, İnşallah her şey iyi olacaktır.
Ben bir DEM Partiliyim. DEM Parti yıllardır DEM Parti'de hani seçimde de görev yaptım. Bu çok güzel bir karar. Bugün Meral Danış Beştaş'ın aday olması çok çok H D P DEM için çok güzel bir şey. Çünkü biliyorsunuz bizim solla, Türk solla ya da diğerlerle işimiz yok. Bizim tabanımız belli. Bu çok güzel bir karar aldı çünkü DEM'de zaten bunu yapılması gereken bir şeydi. Daha önce de hatalar çok oldu. Çünkü ben de çok istiyordum eleştirmek çünkü haklı. Yani yanlışları söylememiz gerekiyordu. Bugün aday olması çok güzel. Çünkü bizim seçmenimiz belli. Bugün Türk, Türkiye'nin siyaseti iki şey üzerinde yürüyor. Bir dincilik üzerine, bir de ırkçılık üzerinde yürüyor. Bugün alım gücü neredeyse çökmüş. Kimse geçim yapamıyor. Ama bu kimsenin umurundan değil. Şu diyor ben daha milliyetçiyim, bu diyor ben daha e, dindarım.
Bunun üzerinde yok. Çünkü bir beklenti yoktu. Bir, bir beklenti olsaydı Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı olmayacaktı zaten. İmkansızdı da. Sokakta birisi de aday olsaydı yapardı ama demek böyle bir beklenti yoktu. Ha bunlar bizi ilgilendirmez. Yani e, Kürt halkla, Kürt halkı için bu ilgilendirmez. Yani biz bizimle bir ilgisi yoktur diyebilirim. Ekonomi bizimle, tabii ki biz de etkileniyoruz ekonomide. Ee, çok daha etkili ama bu bizim için önemli değil. Çünkü alım gücü Türkiye'nin ekonomisi ne kadar güçlü olursa emin ol ki ben söylediğim çok şey var. Bu da bizim şeyimize, aleyhimize daha da çok üzerimize gelecek. Daha da çok belki bugün ekonomi zayıf olması biraz daha da çok baskı kuramıyorlar. Daha sınır ötesi operasyonlardan dolayı yapamıyor çünkü ekonomi zayıf. Ha bunun için H D P'de DEM'de şu beklenti var. Kendi tabanına göre siyaset yaptı. Tek isteğimiz doğru bir siyaset, temiz bir siyaset. Kendi tabanına dönmesi budur yani. Bunu da beklentimiz.
İstanbul'da ne tür eksiklikler görüyorsunuz?
Ya işte çok var yani her özellikle bölgede şey konusunda, çalışma konusunda, kültür konusunda, Kürt dil konusunda zaten bunlar çok eksik. Demin bugün İstanbul'da aday olması tabii ki çok şey kazanır, başarır, çok büyük bir kitle bir araya getirir, o potansiyelini bir araya getirir, toplar. Ama çok şey başaracağını da eminim. Meral Danış Beştaş gibi bir adayı çok güzel, bizi çok da mutlu etti.
Ama bizim DEM Parti'den başka umudumuz yok. Ee, diğer partilerde tabii herkes kendi işlerine bakan bir şeydir. Bizimle gelip bir e, işbirliğine girip çıkıyorlar, soruyorlar ama devamı yok. Ama biz ancak kendi halimizle uğraşıp işimizi biliyoruz. İnşallah DEM Parti, DEM Parti'dir. DEM Parti kazanır. Biz o
Peki nasıl çalışmalar yapmaları gerekiyor DEM Parti halklar için? Evet.
E, tabii ki halklar için çalışması gerekiyor. İnsanlarla iç içe girip çalışması lazımdır. Her yerde çalışmamız lazımdır. Yani çalışmak olmasa başaramayacağız. İş çalışmakla olur.
Bu seçim Kürtler açısından çok önemlidir. Yani gerçek çok önemi vardı. Yani bizim de beklentimiz vardır. İnşallah da yani eğer kazanmasak da çok da öne çıkarız. Yani ön plana çıkarız. Yani kendimizi, kendi gücümüzü gösteririz. Kendi ayaklarımızın üzerinde kendimiz durarız yani. Bunda eminiz ve de güveniyoruz. Halkımıza güveniyoruz. Halkımız kendini biliyor. Yani kendi ne yapacağını kendi iyi yolunu seçiyor yani. Da eğer başkanımız kim olursa olsun oraya da bir taş da koysan biz kendi irademizi biliyoruz yani. Biz kazanırız inşallah. Her şey yap açık. Bizim açık, eşit ve bize eşit muamele, her bütün vatandaşlara eşit muamele yapıyoruz. Yani bizim odur yani bizim kayırma yok, dost yok, akraba yok. Yani başka diyeceğim bir şey yok yani. Bizde o var yani biz netiz. Biz netiz ama yine de inşallah iyi olur bizim açımızda iyi olur yani. Eğer biz kendimizi gösterirsek, biz kendimizi göstersek, kendi gücümüzü göstersek bizim iyi olur.
Teşekkür ediyorum.
Yani da bu Cumhurbaşkanı seçimi gibi olmasa biz orada seçmenimizi çıkarmadık. Seçmen, o bizim için büyük bir kayıp oldu. Hem de bir, büyük bir zarar oldu. Bizim o zararı işte burada telafi edeceğiz inşallah.
DEM Parti'nin güzel koşullar yaratacağına inanıyorum. Başa gelecek güzel koşulların yaratacağına inanıyorum. Ya sosyalist bir hareket olduğu için güzel şeyler halka vereceğini düşünüyorum. Yani öyle yani. Ben, ben de bir emekli olarak da durumların çok kötü olduğunu düşünüyorum. Aldığımız maaşlar belli, her şeyimiz belli zaten. Emeklerin durumu ortada. Bir emekli olarak da oylarımız belli zaten. Nereye gideceği bellidir yani. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Size soralım. Seçime çok kısa bir süre kaldı.
Zaten bellidir, biz buraya geldiğimizin de hem e, şey DEM Parti için gelmişiz. Kazanırsa zafer kardeşler için de gelecektir. Başka bir şey söylemem lazım.
Nasıl beklentileriniz var DEM Parti'den?
DEM Parti zaten biz be- beklenemiz bellidir. Zaten özgürlük ve eşitlik Kürt sorunu içindir biz bekle, beklentimiz onlardadır. Başka bir şey söylemek istemiyorum.
Ya özellikle tüm ezilmiş halklar, e, şu an durumu iyi olmayan ekonomik olarak halklar için çok önemli bilseler. Yani adam çöpten patates topluyor, sebze topluyor ama hala işte AK Parti, AK Parti. Tamam da kardeşim, Allah sana akıl vermiş, beyin vermiş. Bunları da din adı üzerinde e, kandırıyorlar. Tamam, biz dini A K P ile mi tanıdık? Hayır. Allah'ı A K P ile mi haşa tanıdık? Hayır. İnanabilirsin. İnanabilirsin. Kimsenin itirazı yok. Namaz da kıl, camiye de git, Kur'an'ını da oku. Eyvallah, bunlar kimse sana ta- şey yapmıyor. Ama o var diye adam İslamcı, ben ölümüne destekleyeceğim. Ya sürünüyoruz. Yani çöpten ekmek topluyorsun, yine veriyorsun. Onun için ezilmiş halklar için, bu ekonomik durumu iyi olmayan halklar için çok çok önemli. Ha, bizim için de önemli. Ben e, DEM Partiliyim. Özellikle DEM Parti ile baş edemediği için hukuku kullanıyor, yargı sopasını kullanıyor. Selahattin Demirtaş'ın durumu ortada. Onun gibi yüzlercesi, Figen Yüksekdağ, işte Meral Danış Bey, hepsi alıyor içeri atıyor. Niye? Baş edemediği için, siyasi olarak e, mücadele edemediği için, karşılık veremediği için tutuyor, yargı eliyle bir düzmece bir şey hazırlıyor, atın bunu içeri. Belediyecilik e, özelinde soruyorsanız mesela e, Kürdistan'da birçok belediyeyi dört dörtlük yöneten e, belediyelerimiz var. Onları da kayyum atayarak içeri atıyor. Kayyumların durumu ortada. İnsanları perişan ettiler. Çalışma yok. Çalıyorlar, çırpıyorlar. Kendileri onu değiştiriyor yolsuzluk yaptın diye, getirdiği on katı daha çalıyor. Onun için bizim DEM Parti'nin yaptığı belediyeler Kürdistan'da baksınlar görsünler. Örnek.
Eşit, şeffaf ve güzel belediyecilik.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Halklar için önemi sadece bizim kazanmamız. Başkasının kazanması bizi ilgilendirmiyor. O bizim için yani halkla bir alakası yok. Çünkü niye? Onlar zaten halkı ne hale koydukları belli. Önemli olan bizim kazanmamız. Başka hiç kimsenin değil. Biz kendimize çalışacağız. Bir başkası bizi ilgilendirmiyor. İmamoğlu'ymuş. Yok o diğer hırsızlarmış. Bizi ilgilendirmiyor. Bizi biz ilgilendiriyor. Teşekkür ediyorum.
Yani şey olarak e, beklentilerimiz tabii ki özellikle büyük şehir çok önemli. Büyük şehirler. E, doğuda da zaten malum hep e, şeyler kayyumlarla yönetiliyor. Yani hiçbir zaman oradaki belediyeciliği nasıldır, nasıl yapılıyor bırakmadılar, hiç izin vermediler. Dolayısıyla inşallah bu defa bu soruna bir son verirler. Yani oradaki halkın iradesi her zaman yerini bulur. Yani umudumuz öyle. E, burada da şimdi e, DEM Parti yine kendi adayını İstanbul'da koydu.
Bu hamleyi nasıl buluyorsunuz peki?
Vallahi yani şimdi e, demokrat bir parti yani şimdi kendi tabii ki adayını koyacak. Tabii ki seçime girecek. Yani kendi seçmeni bunu istiyor yani. Yani burada şey yapması lazım yani kendini. Yani doğrusu da budur bence. Doğrusu da bu.
Ee, biz kendimize oy vereceğiz. Biz bir ağacın gölgesine bir şey atsalar yine gidip oraya oy veririz. Başka kimseye vermeyiz. İkinci bir şey, tabii eleştirilerimiz de var. Sıkıntılarımız da var. Bunları görmemiz lazım. Biraz kendi işimize dönmemiz lazım. Başına bir şey geldiği zaman sahibinden kuvvetli kimse yoktur. Eleştirilerimiz vardır tabii. Sıkıntılar büyük. Sıkıntılarımız büyük diye düşünüyorum. Bir şey diyemem.
Peki mevcut belediyelerin ne tür eksikliklerini görüyorsunuz?
Vallahi mevcut belediyeler çöp topluyorlar, işte bilmem ne yapıyorlar, temizlik yapıyorlar, başka bir şey yok yani tam. Toplumsal olarak hiçbir şey yok ya tam. Bütün belediyeler böyledir yani tam. Yani alternatif bir şey yaratmak lazım, halka inmek lazım, halka dokunmak lazım, ee, kültürel, sanatsal faaliyetlere değinmek lazım, ev kadınlarına. Ülkede problemler çok büyük. Ana dilimiz halen daha yasak. İnanç boyutunda devlet elini çekmesi lazım. Maalesef ülke bir tehlike bekliyor. Deprem riski var Marmara'da, Bingöl'de, bilem Elazığ'da. Bu konuda kimse bir çaba sarf etmiyor. Tamamıyla bu ülkede anti-Kürt politikası üzerinde bir siyaset yürüyor. Budur, başka bir şey yok.
Hangi partiye oy vereceksiniz ve neden?
DEM Parti. Yani bir tek e, dürüst parti olarak o var. Bu yüzden DEM Parti kesinlikle.
Peki gençsiniz, DEM Parti'den beklentiniz nedir diye sorayım.
Yani varlığı yeter, hiçbir beklentimiz yok.
Hak eden kazansın. Biz kendimize veriyoruz. Başka biz, bizim başkası bizi ilgilendirmiyor. Biz Kürdük. Başka yapacak bir şey yok yani.
Peki beklentileriniz nedir?
Beklentimiz sadece barış ve kardeşliktir başka ne olur? Bizim parayla pulla işimiz olmaz. Bu, bu Türkiye'de insan ölmesin odur yani. Analar ağlamasın odur. Başka bir şey yok.
Her bizi DEM Parti, her bizi DEM Parti, başka bir şey yok. Ha, bu kadar basit.
Size soralım.
Aynı, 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 aynı.
Neden DEM Parti?
Bizim partimiz.
Ya bizleri savunduğu için DEM Parti. O manada başka da bir şey yok. Benim halkım da beni savunan partiyi seviyor. Bu kadar, başka bir şey.
Kürt, Kürt halkının geleceği ve özgürlüğü için bu seçim bence bizim için kaçınılmaz bir fırsat. Bu kadar söyleyeceklerim.
Bu seçimin önemini nasıl değerlendirebilirsiniz?
Bu seçimin önemi mi? Bu seçimin önemi biz kendimizi çok farklı hissediyoruz.
Neden?
Çünkü biz olmasak her iki taraf da sıkıntılı. Bizim farkımız bu zaten.
DEM Parti İstanbul'da nasıl çalışmalar yapmalı?
Kendi insanlarına diyalog kurarak yani güzel bir çalışması gerekiyor. Yani var olduğunu göstermek zorundadır. Halkı destekliyorsa halk da bunu mesela yani gündem olarak şeye getirmesi lazım, gündeme getirmesi. Yani halkın ben varım demesi gerekiyor.
Ya bu seçim bizim varlığımız ve yokluğumuzdur. Şimdiye kadar bunlar bizi kabul etmediler. Hiçbir taraf bizi kabul etmiyor. DEM Partisi'nde başka Kürt'ü kabul eden yok. Kürt de Aleviler DEM Partisi kabul ediyor. Biz de bunda başka bir şey tanımıyoruz. Şimdiye kadar tanıdık, ne oldu? Ne kadar yanına yaklaşıyorsa başka gözle bize bakıyorlar. DEM Partisi'nden başka bir alternatifimiz yok, ona vereceğiz.
Peki DEM Parti'den, İstanbul Büyükşehir Belediye adaylarından, eş başkanları adaylarından ne tür beklentileriniz var?
Valla bizim şimdiye kadar bize çözemediklerini ancak DEM Parti'nin şeyleri, başkanları şey eder. Bizim diyeceklerimizden onlara vardır. Bizim sorunlarımızı ancak onlar çözer. Kimse çözmez. Herkes bizim yanımıza, hepsi arkamıza. Yalan yok. Oy günlerinde var, seçim gününde var. Başka bir günde bizi tanıyan kimse yok. Dilimizi bilen yok. Örf adetlerimizi tanıyan yok. Ancak bizim dem demameye, azadi yameye. Ya bu seçim bizim varlığımız ve yokluğumuzdur. Şimdiye kadar bunlar bizi kabul etmediler. Hiçbir taraf bizi kabul etmiyor. DEM Partisi'nde başka Kürt'ü kabul eden yok. Kürt de Aleviler DEM Partisi kabul ediyor. Biz de bunda başka bir şey tanımıyoruz. Şimdiye kadar tanıdık, ne oldu? Ne kadar yanına yaklaşıyorsa başka gözle bize bakıyorlar. DEM Partisi'nden başka bir alternatifimiz yok, ona vereceğiz.
Gülmeyi çok bulanlar Yani Türkiye'deki adaleti gerçekleşmesini tasfiye ederiz. Yani barış çok iyi bir şeydir yani barışın gelmesi, Kürtlerin bu ülkede özgürleşmesi hem ekonomik yönde hem de siyasi yönde Türkiye'yi güçlendirir, Türkiye'yi çürütmez. Toplumsal olarak çürümüşlük vardır yani. Topluma baktığın zaman toplumun bugünkü koşullarda bugün olsa başka bir toplumlar olsaydı bugün ülkenin ekonomik durumlarının şu duruma düşmesi ben olsaydım veya da gerçekte barışçıl bir ortam olsaydı ulusal bir çağrıda bulunurdular bütün partiler, ülkenin durumunu ele alırdılar. Seçimler çare değil. Demokrasi olmayan yerde seçimler çare değil. Ben yani umut var yani ülkede belki iyiye doğru gidebilir. Barış nedir? Barışta bir şey anlamıyoruz diyenlere barış kucaklamaktır, sevgidir. İnsanların birbirine sarılmasıdır. İnsanların birbirini fikirlerini kabul etmesidir. İnsanların birbirini renk, dil, dil, ırkı ayırmadan birbirine saygı göstermesidir. Barış budur. Dem dem ameya.
Kürdüm, Kürt doğdum, Kürt öleceğim, sonuna kadar da Kürdüm.
Yerel yönetimlerden beklentimiz bütün hakların eşitliğini net olarak savunmaları, ayrım yapmamaları, özellikle Kürt halkı nezdinde Kürtleri ayırmamaları. Bizim için A K P neyse C H P de odur. Net olarak kendi birliğimizi ve dirliğimizi korumak için her zaman oyumuz zaten DEM Parti'ye. Bu yoldan şaşmayız her zaman.
DEM Parti aday çıkardı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde. Çıkarılan adaylardan ne tür beklentileriniz var? Nasıl hizmetler yapsınlar halklar için?
Eğer fırsat verirlerse zaten bunu bütün İstanbul halkı net olarak görecek. Ee, üzerimize var olan baskılar sadece Kürt halkı için değil, bütün halklar için var olan baskıları ortadan kaldırmak. Aynı zamanda bütün herkesi eşit hizmet için, eşit hizmet anlayışı için e, DEM Parti'nin İstanbul'da var olması gerekir. Umarım güzel bir seçim olur, demokratik, güzel bir seçim olur. Umarım DEM kazanır.
Bu seçim hem haklar için hem de eşitlik, özgürlük için e, bir önemi vardır. Yani önemli olan e, kimsenin baskısı altına almadan hür ve özgür bir şekilde iradeni, iradeni e, E, iradelerine daha doğrusu sahip çıkmak. Yoksa e, bugün atıyorum e, H D P kimsenin baskısı altına kalmadan, yani insanlar özgür bir şekilde iradelerine sahip çıkmak. Başka bir şey değil yani. DEM Parti seçmeniyim. E, partimiz kimi işaret ederse biz ona oy vermeliyiz. Bir partili asla asla ben şunu diyemez. Yani yok partim bunu çıkarmadı ben buna oy vermem diyemez. Bir partili, parti kimi isterse ona oy vermelidir. Ben de partim ne derse odur. Yani belediyecilik sadece işte belediye aldım hadi güle güle demek değildir. İnsanlara hizmet, güzel bir hizmet ya, üretebilene ya da yapabilene ne mutlu. Ama yok, eğer hizmet yoksa kimin çok seçilmesi çok da pek önemi yoktur.
Eşitlik olması lazım, adaletli olması lazım. Onu istiyoruz. Başka ne isteyeceğiz ki belediyecilikten? E, ek, e, iş güvencesi versin millete. E, millet komple e, yoksul bir millettir. Yani e, kiracıdır, emekçidir. Alın teriyle çalışan kişilerin bir türlü vergileri veriyorlar. Türkiye gündeminde bayağı vergi var, yüklemişler. Motorlu taşıt olsun, normal vergi olsun, cep telefonu olsun, fatura olsun, doğalgaz olsun. Hepsini ödüyorlar. Ama biraz millete destek çıksınlar. Milleti biraz rahatlatsınlar. Ama bunların en önemlisi de bu Türkiye gündeminde DEM Parti olmasa hiçbirisi de yapamaz.
Belediyecilik öncelikle halkın yanında olması lazım. Halka hizmet etmesi lazım. Belediyecilik sadece şeyden yani kamuoyuna, halka açık olması lazım. Her şekilde gittiğimiz zaman belediyede işlerimizin düzgün bir şekilde görülmesini isteriz. Başka isteyeceğimiz bir şey yok belediyecilikte. Belediyeler bugün belediyelere bakıyorsun, iktidar iktidara bakıyorsun, belediyeler gibi konuşuyor. Kimin halka hizmet ettiğini, kimin ne yaptığını hiçbirimiz anlamıyoruz yani şu an. Halk kendi başına kendini idare ediyor şu an. Öyle zannediyorum ki halk kendi başına kararlarını arıyor. Halk kendi başına karşı şeylerini veriyor. Düşüncelerini şey diyor. Hiç yani bir ne bir hizmet var belediyelerde ne bir şey var yani. Şu an bakma işte böyle. Vallahi hangi partiye de ben Emeğin Partisi'ne, emekten yana olan bir partiye oy veririm yani. Bu benim için partiler önce seçim gününe kadar ben kendim kendime analiz yaparım. Kafam hangisine yatıyorsa ben herhangi bir partici de değilim. Ona oyumu vereceğim. Kim emekte yana konuşursa, kim emekte yana şey derse ben ona oy vereceğim. Emekte yana konuşan bir parti var mı? Baktığın zaman bütün partiler hepsi aynı şekilde konuşmaları aynı şekilde. Fakiri düşünen şu an yok. Zaten olan da belli bir yere gelmiyor. Bu şekilde.
Bir defa bir belediye, adı üstünde belediye, bulunduğu şehri yöneten kişi. Eski adıyla şehremini. Yani Bir beldede, bir şehirde Alevisi, Kürt'ü, Sünnisi, Şiisi, Ermenisi, Rumu, Yahudisi bir toplum var. O parti, bu parti, o dil, o din, bu ırk diye olmaz. Önce adaletli, paylaşımlı olacak. Yani bugün e, bakıyoruz İstanbul'da her gelen aday, her gelen elli iki tane aday var. elli iki adayın elediği zaman dört tane aday çıkar ortaya. Şimdi baktığınız zaman e, şehircilik eğitimi olmayan, şehircilik nedir bilmeyen, bir yol nasıl yapılır, mazgal nereye döşenir, barajlardan su nasıl, önüne gelen şey, Yüksek Seçim Kurulu'nun bir defa buna bir e, kıstas getirmesi lazım. Siz de ben de bu çok aday olabilir. Yok böyle bir saçmalık. elli iki tane oy pusulasına baktığın zaman üç dakika kabinde zaman geçirirsin. Şimdi burada e, İstanbul'da ciddi adaylar var, iyi adaylar var. Yani önce H D P'de, H D P'de, Yeşil Sol Parti, nihayetinde DEM Parti oldu değil mi? Diğer tarafta C H P, diğer tarafta İyi Parti, işte diğer tarafta o parti bu parti derken nasıl olacak? Vatandaş şu anda gerçek belediyeciliğden ziyade partiye bakıyor. Futbol takımı tutar gibi parti tutuyorlar. Ben açık söyleyeyim, bugün adalet kavramını başa koymuş bir parti ama adaleti yok. Dünyanın herhangi bir ülkesinde yüzde bir bulması mümkün değil. Şimdi bakıyorsunuz Türkiye'de altı buçuk yedi milyon oy alan Çanakkale'de savaşmış, Sakarya'da savaşmış, Mehmet'iyle, Hasan'ıyla bugün Kürt gerçeğini inkar eden bir yönetim var. Açık söyleyeyim, ben Cumhuriyet Halk Parti'yim. Yedi sülalem Cumhuriyet Halk Partilidir. Ya mezardan dedem kalksa, babaannem kalksa, şu parti dese ben de ben bir insanım. Ama bunun yanında da adaletli olarak diğer partileri görebiliyorum. DEM Parti Türkiye'nin gelecekteki partilerinden biridir. Doğu'da devlet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bütün hükümetleri Doğu'yu ihmal etmiştir. Adam nereden Karslıyım, nereden Erzincanlıyım, nereden Ağrılıyım, nereden Iğdırlıyım. Bu insanlar niye geliyor? İş yok, tarım yok, hayvancılık yok, hizmet yok, hiçbir şey yok, okul yok. O yüzden şehir belediye başkanı seçecekse belediyeciliği, şehri, imarı, yatırımı, hizmeti bilen insanların gelmesi lazım.